Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece şuna bakıyoruz. Şimdi iki bin yirmi beşin bitmesine son üç ay kala birkaç izleyicimden birden, eee, şöyle bir istek geldi. Hani diyorlar ki nasıl bir yıl sonu bizi bekliyor? Bununla ilgili hani böyle kariyer, arkadaşlık, aşk, genel sizi yıl sonuna kadar neler bekliyor sorusunu cevaplayacağız. İki destemiz var. İlk destede Fuksit, ikinci destemizde Malahit. İkisi arasında odaklanıp seçin. Bakalım iki bin yirmi beşin sonuna kadar sizleri neler bekliyor? Ben hemen Fuksit seçenlerinizle başlıyorum. Malahit'i kenara alıyorum. Sizin ihtiyacınız varsa videoyu durdurabilirsiniz. Hoş geldiniz sevgili Fuksit seçenler. Duygu dörtlüsü ters. Savaş arabası ters. İlham dokuzlusu. Duygu üçlüsü ters. Şimdi, e, öncelikle bir böyle sağlık anlamında bir sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. Önce onu söyleyeyim. Hatta bazılarınız duygusal boşluktan dolayı biraz böyle son üç ayda çok yemek yiyip kilo alabilirsiniz. Vücudunuz hantallaşabilir, dikkat edin. Ya da duygusal boşluklarınızı doldurmak istediğiniz için çok fazla hani mesela temizlik alışkanlığınız varsa temizlik yapmak, alışveriş kolikliğiniz varsa biraz fazlaya kaçmak, çok fazla şey satın almak gibi durumlar yaşayacaksınız. E, o yüzden dikkat edin. Neye eğiliminiz varsa bunda biraz böyle duygusal boşluktan dolayı ya da sıkıntılardan dolayı artış yaşanabilir. Sağlık böyle. Biraz böyle özellikle böbrek, karaciğer, safra kesesi gibi organlara dikkat etmek gerekiyor ve kadınlarda rahme, rahim organına dikkat etmek gerekiyor. Ee, arkadaşlık anlamında iki bin yirmi beşin son üç ayında bir grubun içinden çıkıyorsunuz siz. Hani böyle üç dört kişi görüştüğünüz arkadaşlarınız varsa artık o ilişkiler sizi eskisi kadar sarmamaya başlıyor. O grubun sonlanması, o grubun dağılması ya da sizin öyle bir grup varsa o grubun içinden çıkmanız durumu söz konusu.
Emm, çok fazla size bağımlılık çalıştıran açgözlü insanlar var. Bu insanlarla yolları ayırıyorsunuz. Sonrasında bunların düşmanlığını kazanabilirsiniz. Dikkat edin. Yeni ilişkiler, yeni arkadaşlıklar kurma arifesinde olacaksınız, evresinde olacaksınız. Ve pek çoğunuz için hani iki bin yirmi beşin son ayları aslında eski arkadaşlıkları bitirip yeni ilişkiler kurmaya yönlenme durumu olacak. Ee, burada kariyer hayatı ile ilgili yeni iş bağlantıları kurmaya çalışacağınızı görüyorum. Çünkü bir yerden ya olumsuz bir cevap alıyorsunuz. Mesela şu anda iş başvurusu olanlarınız için ya da iş arayanlarınız için olumsuz bir cevap alacaksınız ve bu sizi yeni bir iş aramaya yönlendirecek. Bazılarınız kendi işinizi kuracaksınız. Bazılarınız bir işe gireceksiniz memnun olmasanız bile, hatta, e, kazancınız yeterli olmadığı için ikinci bir ek iş daha yapma gereği duyabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kariyer biraz hani böyle, e, istediğiniz gibi yükselememek, beklediğiniz maaşı alamamak, e, hatta ufak bir başarı sağlamak ama bu başarıyla hemen bir büyüklüğe kapılmak ve tam tatmin olamamak durumu söz konusu. Kariyerde başarıyla bir şeyi sonlandırıp bitiriyorsunuz ama. Araba hayali kuranlarınız varsa hala o arabayı, hayalinizdeki arabayı alamıyorsunuz. Ama burada hani ikinci iş yapma, ek iş yapma, evden çalışma gibi durumlara teşvik ediliyorsunuz. Ee, biraz böyle sağlık anlamında baş bölgesiyle ilgili sorunlardan da bahsetmem gerekiyor. Baş bölgenize dikkat edin. Ee, şimdi en önemlisi aşk hayatına geçmek istiyorum. Her şeyi böyle tek tek ele almaya başladık. Burada bu arada yoğun bir balık, akrep, yengeç enerjisi var. Biraz da ateş enerjileri çıkmış. Yani koç, aslan, yay. Aşk hayatında çok önemli bir durumun içerisinde olabilirsiniz siz. Hatta bu önemli durumun, e, sizi biraz böyle son üç dört ay, işte bu iki bin yirmi beşin son aylarında çok olumsuz etkileyeceğini veriyor. Çünkü bazılarınız için burada üçlü bir durumun içerisindesiniz. Bunun belki farkındasınız, belki farkında değilsiniz. Partneriniz mesela evli olabilir, bir birlikteliği olabilir ya da nişanlı olan, sevgilisi olan birini bekliyor olabilirsiniz. Belki hiç haberiniz yok ama aklınızdaki kişi birileriyle daha görüşüyor sizle görüşürken. Burada bu durumla ilgili net bir sonlanma olacak. Yani hoşlandığınız birisi bile varsa sanki onun hayatında biri var. Ee, ve son iki üç ay gerçekten de siz bir zafer kazanıyorsunuz. Ama bu zafer size yeterli gelmiyor. Hani o kişi diğer bir kişiden ayrılıyor olabilir ama siz yeni ilişkiler, yeni bağlantılar kurmaya açık olacaksınız. Sanki yeni insanlar tanımak istiyor olacaksınız. Çünkü sizde artık o ilişkiye karşı bir böyle tatminsizlik, duygusal beklentilerinizin karşılanamaması, hatta bir cesaret eksikliği gibi bir durum var.
İkiniz arasında bir bağımlılık durumu oluşmuş olabilir. Bu da biraz kin, nefret, öfke ve düşmanlığa dönüştürebilir ikiniz arasındaki ilişkiyi. Hani bu insanı belki çok beklemiştiniz, işte ayrılıyor sonunda ama, e, bu sizin için yeteri kadar tatmin edici gelmiyor. Ya da ayrılsa bile belki size istediğiniz, beklediğiniz özeni, vaatleri göstermiyor. Eee, burada hani net bir durum var. O da, e, aklınızdaki kişinin hayatında bir bitiş, sonlanma yaşanacak. Ama bu sonlanma sizi tatmin etmeyecek. E, ve burada hani ikinizin birlikte bir ilerlemesinden ziyade önümüzdeki iki bin yirmi beşin sonuna kadar siz kendi yolunuza bakıyorsunuz. Hatta burada daha çok yeni ilişkiler kurma ve gündelik bir şeyler yaşamaya dikkat çekiyor. Yani bu desteği seçtiyseniz böyle ufak tefek flörtler, gündelik ilişkiler, hani aşk hayatında biraz bu alanlara kayabilirsiniz. Üçlü bir durumun içerisindeyseniz, mesela evliliğiniz ve partneriniz ayrılarsa, mesela bir evliliğiniz vardır ama bir de hoşlandığınız birisi vardır vesaire. Bunların bir tanesinin sonlanacağından da bahsediyor. Yani ya evliliğiniz sonlanacak ya hoşlandığınız kişi sonlanacak ya da karşı taraf böyle bir durumdaysa işte birinizi sonlandırma kararı alacak diyebilirim. Önümüzdeki üç dört ay daha çok, eee, huzurunuz doğrultusunda kararlar alacaksınız siz. Ve burada hayatınızda dengeler kurmaya çalışacaksınız. Size birisinden özür gelecek ama bu bir hanımefendi. Ve bir kart okuması almış olabilirsiniz ya da alacak olabilirsiniz. Bu kart okuması sizin için çok belirleyici olacak. Çünkü bir şeyleri gerçekten önceden tahmin edecek bu kişi sizin hayatınıza olumlu şekilde yön verebilir bu durum. Çok tutkularınızın ve isteklerinizin peşinden gitme hayalindesiniz. Ve bu hayallerinizi bir bir gerçekleştireceksiniz. Daha önce geçmişte benim için çok büyük bir macera dediğiniz bir şeye atılmaktan çekinmeyeceksiniz iki bin yirmi beşin son ayında. Bu bazılarınız için yeni bir spor, yeni bir hobi, yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir yere taşınmak, hani ben bunu yapamam dediğiniz ama çok büyük bir tutku çalıştırdığınız bir şeyi başarıyorsunuz. Evet, etrafınızda gerçekten de enerji vampirleri varmış. Yani sanki geçmişte siz bir şeyleri başaramamışsınız. Çünkü çevrenizde sizi çok fazla manipüle eden, yönlendiren ve kendi tarafına çekmeye çalışan, kıskanan, olumsuz etkilemek isteyen insanlar varmış. Bu insanlar birden hayalet oluyor diyor. Yani iki bin yirmi beşin son ayında, son aylarında bu insanların sizin hayatınızdan bir bir zaten kendilerinin çıkmaya başlayacağını göreceksiniz.
Hayalleriniz yönünde ilerlemek isteyeceksiniz artık ve hislerinizi fark edeceksiniz. Hatta burada birazcık çok duygusal olabilir son iki üç ayında bu grubu seçenler. Biraz böyle sanki hayatın geçiciliğini fark etmek, hatta burada birini kaybetmek gibi bir durum da olabilir. Evcil hayvanınız, işte yakınlarınız, akrabanız, Allah korusun ama arkadaşınız size şunu hatırlatacak: hayat çok kısa, anı yaşamak gerekiyor ve hayat güzel, aydınlık aslında. Sadece hani zamanımız kısıtlı, e, hani yaşam geçici ve anınızı güzel yaşamanız daha önemli gibi bir, e, mesaj alacaksınız son iki üç ayda. Ve hayatınızda denge kurmaya odaklanacaksınız artık. Ee, burada bir evlilik durumu olabilir. Bazılarınız için gerçekten de hani böyle bir evliliği olan birisi ayrılıyor olabilir. Onun haberini alabilirsiniz veya siz belki bazılarınız için, ben burada çok kartlardan o mesajı almadım ama biriyle, yeni biriyle tanışabilirsiniz ve belki de bunun sonucu hani iki bin yirmi beşin sonunda hemen evlilik değil ama gelecek süreç için evleneceğiniz kişi olma potansiyeli olan biriyle tanışmanız söz konusu olabilir. Ee, sonbahar sizin için biraz yorucu geçecek. Çünkü finansal anlamda çok kayıplar vereceksiniz. Ee, ya da finansal anlamda biraz krizde olmaktan söz ediyor. Ee, bir ilişkiniz başlayabilir, güzel ilerleyebilir. Evet, finansal batış, finansal zorluklar bakın burada tekrar verdi. Bir karmanız var sizin. Has-, hatta bu karmanızın, yani bu finans karmasının oluşma sebebi belki de şey, eee, hani şöyle söyleyeyim, belki de bu finans karmasının sizde oluşma sebebi geçmişte hayır diyemediğiniz bir ilişki. Sizin moralinizi çok bozmuş, hatta sizin kariyerinizin bozulmasına sebep olmuş. Eee, işin enteresan tarafı, böyle birisi varsa burada şöyle bir mesaj da var. Bu insanın da şimdi sizinle ilgili bir karması var ve özellikle de hani çok paracı birisiyse bu kişi ve mesela ilişkisi varsa, evliliği varsa bu insanın ve bir türlü o ilişkinin içinden para konularından ötürü çıkamıyorsa, batarım, ederim, maddi durumum bozulur diye. İşte şimdi bu insan bu batışı göze alacak diyor. Yani artık siz bu insana sırtınızı sanki dönüyorsunuz. Böyle birisi varsa bu kişi de batmayı göze alarak size geliyor. Ama sizin için finansal olarak biraz zorlu bir süreç olacak iki bin yirmi beşin son ayları.
Ve burada hani, e, sanki birine de diyorsunuz ki sen benim büyük aşkımı göremedin, e, hata ettin, ben seni artık zorlayamam, elveda. Burada, e, elveda diyeceğiniz çok insandan bahsediyor ve bu bir hayat kitabı diyor. Yani siz biraz karmik bir süreçtesiniz. O yüzden etrafınızda karmik insanlar varmış ve iki bin yirmi beşin sonu sanki bu insanları hayatınızdan tek tek çıkaracağınız, e, ve kaderinizde değişiklikler yaşayacağınız, artık hani almanız gereken dersleri aldığınız ve farklı bir hayatınızın farklı bir bölümüne, sayfasına geçtiğiniz bir süreç olacak. Ve burada da diyor ki kararsızlığın seni bir kısır döngüye sürüklüyor. Sürekli aynı döngünün içinde dönüp duruyorsun. Halbuki çok farklı seçeneklerin var. Evet, ya bir şeyleri bitirmeli ya da geride bırakmalısın. Ancak o zaman sana yeni kapılar açılacak. Bakın bu kadar olabilir. Yani size yeni kapılar açılacak iki bin yirmi beşin sonunda ama bunu istiyorsanız eskiyi bitirmelisiniz. Zaten başka türlü bir şansınız yok diyor. Hem değerli vaktinizi kaybediyorsunuz hem de yeni fırsatları kaçırıyorsunuz. Kendinizi aynı kısır döngüye çekmekten vazgeçin. Değişim güzel bir şeydir, korkulacak bir şey değildir dedi. Yani biraz böyle iki bin yirmi beşin sonu sancılı ve bir değişim süreci. Hani sizin için gerçekten de belki pek çoğunuz için, e, şunu söyleyebilirim ki arkadaş ortamı değişikliği, partner değişikliği, iş değişikliği gibi süreçler yaşamanız çok olası olacak. Ama hayrınıza olacak inşallah. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Hemen geliyorum ikiye. Şimdi ben burada şunları bir yerine koyuyorum. Hemen size döneceğim. Sessiz kalmamı şey olarak algılamayın yani. Unuttu bizi gibi düşünmeniz beni üzer. Evet. Şimdi malahit seçenler hoş geldiniz. Bakalım başlayalım bakalım. Kupa üçlü, kılıç beşli, kupa kralı, kılıç sekizlisi. Şimdi ben burada çok, ıı, özellikle sağlık anlamında biraz göz kulak sağlığı ve psikolojik rahatsızlıklara, sinirsel rahatsızlıklara ve hareket kabiliyetinizi kısıtlayacak bazı işte kas kemikle ilgili rahatsızlıklara dikkat etmeniz gerektiğini görüyorum. Biraz ağrılar, sızılar, kas kemikle alakalı ağrılar, sızılar yaşanabilir. Ama onun haricinde sağlığınız çok çok iyi olabilir. Sadece psikolojik sağlık, bir şeylerden sanki çok sıkılmışsınız artık. Bunalmışsınız, daralmışsınız, kendinizi kafa, kafese kapanmış, kafese, e, sıkıştırılmış, kapatılmış gibi hissediyor olabilir bu desteği seçenler. Ve biraz psikolojik sağlık sorunlarıyla uğraşacak olabilirler. E, burada biraz Önümüzdeki sekiz ay aslında sizin psikolojik anlamda kendinizi rahat hissetmeniz çok önemli olacak. Çünkü biraz böyle arkadaş ortamında da aslında çok fazla dedikodularla uğraşacaksınız siz. Belki de zaten psikolojik sağlığınızı bozacak olan etken bu. Çünkü biraz böyle, e, aslında güzel. Bakın şöyle bir şey var. Kutlamalar çok fazla. Hatta etkinliklere katılıyorsunuz, davetlere gidiyorsunuz, arkadaş ortamında eğleniyorsunuz, dans ediyorsunuz, yemekler yeniyor. Belki baby shower'lara gidiyorsunuz, işte nişanlar, düğünler, davetler. Güzel ortamlar var. Ama bu ortamlar dedikodulu ortamlar ve sizin de birileri gözden düşmenizi istiyor açıkçası. Ve sizinle ilgili de dedikodular dönecek ve bu dedikoduları bazılarınız kaldıramayabilirsiniz. Bazılarınıza gerçekten ağır gelebilir bu durum. Şimdi burada bir de bir eski aşktan bahsediyor ama ona geçmeden önce biraz böyle kariyer konularına geçmek istiyorum. Arkadaşlarınızla eğleneceğiniz bir süreç ama ben burada birkaç kişiyi engellemek isteyebilirsiniz. Özellikle dedikoducu insanları hayatınızdan çıkarmak isteyeceğinizi görüyorum ama çok sosyal olabileceğiniz ve arkadaşlarınızla çok görüşmek isteyebileceğiniz, özellikle yakın çevrenizdeki arkadaşlarınızla çok eğlenceli vakitler geçireceğiniz görünüyor. Şimdi iş hayatıyla alakalı gerçekten güvenceler arıyor olacaksınız. Önünüzün biraz bloke olduğu bir süreç. Mesela işte sosyal medyada çalışıyorsanız alanınız büyümüyor, bir türlü genişletemiyorsunuz, popülerleşemiyorsunuz gibi geliyor. Ya da daha fazla güvenceler arıyorsunuz, daha fazla kazanç kapıları açılsın istiyorsunuz. Ya da daha sağlam bir işiniz olsun ya da yükseliş bekliyorsunuz ama önünüzü kapalı görüyorsunuz. Ya da işten ayrılmak, emekliye ayrılmak artık istiyorsunuz ama hani bu hayalinizle ilgili daha hala beş ila sekiz aylık bir süreç var. Hani bir kısıtlı hissettiğiniz bir yerdesiniz, öyle anlatayım. Önümüzdeki iki üç ay güvencelerinizi sağlamak için istemeye istemeye de olsa kısıtlı hissettiğiniz bir yerdesiniz. Özellikle el sanatları ile ilgili çok ciddi yeteneğiniz var. Bunu konuşturabilirsiniz. Özellikle hani iş arayanlarınız, iş bakanlarınız için söylüyorum. Elle yapılan, yetenek gerektiren işlerde çok başarılı olabilirsiniz önümüzdeki iki üç ayda. Ee, güvenlik mesleği, özel güvenlik, güvenlikle alakalı meslekler, işte, em, ya da bilişimle alakalı meslekler ve işçilik, e, hani işçilikle alakalı meslekler. Bu inşaatlarda da çalışmak olabilir, bizzat el işçiliğiyle alakalı şeyler de olabilir. Hani her türlü özellikle iş, e, yani hani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama her türlü iş alanıyla alakalı çalışabilecek potansiyele sahipsiniz ama kendi güvencelerinizi öncelik almalısınız önümüzdeki iki üç ayda.
Eee, çünkü burada kendinizi güvende hissetmediğiniz, hatta engelli gördüğünüz bir işin içinde kalma durumunuz söz konusu. Şimdi hatta geriye dönüp dolaşıp sanki bu işe dönüyorsunuz. Çünkü bu işin güvenliği sizi sarıyor. Mesela bu işin sigortası olabilir, maaşı düzgün yatıyor olabilir ve siz kendinizi belki bu işe mecbur hissediyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Hani kariyer alanında böyle bir durumun içinde kalmaya devam edeceksiniz istemeseniz de. Ee, arkadaşlıktan bahsettik, kariyerden, sağlıktan bahsettik. Şimdi biraz, e, aşka geçeyim. <laughs> Aşk çok, e, entrikalı geçecek. Özellikle balık, akrep, yengeç, e, enerjisinden, geçmişten gelen birisi var. Engellediğiniz birisi, ikiniz arasında çok fazla çevre etkeni olmuş, dedikodular dönmüş. Bu kişiyi sizin gözünüzden düşürmüşler veya sizi onun gözünden düşürmüşler. Sizin de o dönemde on off bir ilişkiniz olabilir. Hani bir başlıyor, bir bitiyor. Özlemiş olabilirsiniz bu insanı. Böyle birisi geri dönmek isteyecek. Ama bazılarınız gerçekten bu insanı kabul etmeyeceksiniz. Hani bu insan gerçekten bütün aşkıyla, duygularıyla yoğun bir şekilde geliyor. Ama siz sanki arkadaş ortamında birileriyle tanışıyorsunuz ve etkileniyorsunuz. Hatta belki de ikinizin dedikodusunu çok yapmaya başlıyorlar. Şimdi burada bu insan size karşı, bahsettiğim kişi duyguları olan bir insan, çok yoğun duyguları olan bir insan, çok duygusal bir insan ve tam bir kalp insanı ama engelleri var kendi hayatında. O yüzden güzel zamanlarda geçireceksiniz hayatınıza alacağınız bu kişiyle. İster eski birisi olsun, ister yeni birisi. Bazılarınız belki eskiyi de kabul etmek isteyeceksiniz ama ben hani eskiye kafada bir engel görüyorum. Hatta bazılarınız için bu engelin sebebi belki de çevrenin söyledikleri yani. Hani tekrar ya da çevreye anlattıklarınız yüzünden tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorsunuz. Onu da görüyorum. Hani çevre ne der düşüncesi de olabilir. Ee, ve burada hani eski dönebilir ama bazılarınız için gerçekten tanışacağınız yeni insanla hani böyle bir döngüye başlayabilirsiniz ama bu kişinin gerçekten çok ciddi psikolojik sorunları var ya da, e, biraz takıntılı bir kimse bu kişi. Hani böyle obsesif kompulsif bozukluk gibi bir bozukluğu olabilir veya bazılarınız için bu insanın hani evli olma durumu olabilir ya da bazılarınız için hapiste olma durumu olabilir. Hani çok kısıtlı bir insandan bahsediyor yeni kişi ile alakalı. Kısıtlı, bir konuda kısıtlı. Sağlığı bozuk olabilir. İşi dolayısıyla mesela çok seyahat ediyordur, ilişkiye izni olmayan bir işi vardır, ilişkiyi zor yapacaktır. Hani burada kendini bir alanda kısıtlı hisseden bir insanla tanışacaksınız ama Bu insandan hoşlanabilirsiniz. İlişkiniz çok zorlayıcı olacak. Bir başlayacak, görüşmeye başlayacaksınız. Sonra tekrar bitebilir. Siz böyle biraz nostaljik olacaksınız. Sürekli onunla anıları canlandırıyor, eski şarkıları çalıyor falan olacaksınız. Ama bir ikiz alev bağlantısı veriyor. Yani aslında bu hayatınıza çektiğiniz bu kişi, e, belki aranızda çok büyük engeller var. Ex partner de olabilir, yeni birisi de olabilir. E, ikiz aleviniz aslında. Ve siz birlikte sanki böyle bir döngünün içerisindesiniz. Hani bu döngü iyi zamanlarında olacağı, kötü zamanlarında olacağı, önümüzdeki üç ay böyle ara verip barışacağınız, küsüp barışacağınız da bir süreç olacak. Ee, ve burada hani gerçekten çok çalışan birisinden söz ediyor. Sizin de hayatınız çok yoğun geçecek. Sosyal hayatınız, iş hayatınız, biraz uykuya muhtaç kalabilirsiniz. Ya tövbe ettiğiniz bir durum tekrar hayatınıza sınav olarak gelecek. Hani bu bir ex partnere mesela ex partnerle tekrar birlikte olmayacağım deyip tövbe etmiş olabilirsiniz. Ya da gerçekten işte şu sporu yapmayacağım, şu yere gitmeyeceğim deyip ya da alkol almayacağım, işte sigara içmeyeceğim. Tövbe ettiğiniz bir şey size sınav olarak geri dönecek. <laughs> Çok özlüyorsunuz çünkü. Ve bir, e, seçimler çıktı. Bakın burada kendinizi önümüzdeki üç ay, iki bin yirmi beşin sonuna kadar çok kısıtlı hissediyorsunuz. Bunun nedeni gerçekten birisi belki sizi bloklayacak da olabilir. Belki de işte ayrıl barış bir ilişkiniz olacak, tekrar birbirinizi bloklayacaksınız ya da siz kendinizi iş hayatında, genel olarak evde sıkılmış, daralmış, bunalmış, işte kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Burada bir güce gelme durumunuz var. Hani sağlıkta şifa, güce gelme, kendinizi güçlendirme, iyi hissetme, işte spora başlayabilirsiniz, iyi beslenmeye başlayabilirsiniz. Sanki böyle bir sağlık sorununuz varsa bunun şifasını arayacaksınız ve bulacaksınız. Ve daha böyle hani kendinize güç ve kararlılık katmaya başlayacaksınız. Özellikle burada aşk hayatında size birisi geliyor ama bu kişiye karşı açık fikirli olun. Sizin beklediğiniz tipten ya da beklentilerinizden çok farklı birisi olabilir ruh eşiniz dedi. Yani burada diyor ki ikiz alevin işte belki de ruh eşin ya da seninle taban tabana zıt birisi. Ama sen açık fikirli olamadığın için bu insanı anlayamıyorsun ya da göremiyorsun diyor. Böyle birisi gelecek size. Bilin yani. E, iki bin yirmi beşin son iki üç ayında. Ve burada da özellikle, e, biraz narsizm attı. Siz kendinize çok düşkün olacaksınız iki bin yirmi beşin son iki üç ayında. Ama bir taraftan da çok acı çekiyorsunuz. Çünkü burada bir, e, kadınla yaşayacağınız bir problem sizi çok derinden etkileyecek. Bir hanımefendiyle mesela bir arkadaş olur, e, bir aile üyesi olur. Birisiyle çok derin bir problem yaşayacaksınız. E, biraz böyle Finansal anlamda birisi sizden borç isteyebilir. Ee, ve taşınmanız gerekebilir iki bin yirmi beşin sonuna doğru. Ev değişikliği, evle ilgili tadilatlar, bunlar çok gündemde olacak. Kaderler, kadersel kararlar almanız gerekecek. Yani sizin için karar alma süreci. Ya evet diyeceksiniz, e, yeni yollar gideceksiniz, ya hayır diyeceksiniz, kapıları komple kapatacaksınız. Ee, bazılarınız geçmiş yaşantınıza geri dönme kararı alabilirsiniz. Hani eski bir eviniz vardır, mahalleniz, oraya dönebilirsiniz. Bazılarınız eski bir partnere, eski bir işe dönmek isteyebilirsiniz. Eskiyi çok özlüyorsunuz çünkü. Bolluk, bereket var. Ee, ben hani çok yoklukta görmüyorum sizi. Maddi sıkıntıyı çok hissetmedim. E, hatta birisi size borç vermek de isteyebilir eğer borca ihtiyacınız varsa iki bin yirmi beşin sonunda. Bu ayın size mesajı da, yani bu önümüzdeki üç aylık mesaj, diyor ki üzülme lütfen, bir kriz, bir kayıp, bir değişiklik her zaman başta acı verici olur ama her zaman yeni olasılıklara kapı açar. Senin durumun kısa sürecek. Acıyan noktana iyi bak ve onu erdemin gücü ve kabullenişle dönüştür. Çünkü sana neyin geçmekte olduğunu ya da kimin neyin hatalı olduğunu o nokta gösterecek. Yakında pozitif bir değişiklik olacak ve bu yeni mutluluğunun iş kontağı, profesyonel kontak kurduğun bir kadınla ya da adamla ilgisi olabilir dedi. Evet, burada bir de, e, şunu da söyleyeyim. E, bencil, narsist bir insan yüzünden acı çekebilirsiniz. Hani buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Gerçekten bu mesela bir ex partner olabilir, hayatınızda yeni birisi olabilir. Biraz egosantrik, yani kendine çok düşkün, bencil bir insan yüzünden biraz zorlu geçebilir iki bin yirmi beşin son ayı size. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.